8 derste 8'e başlıyorum kampının geldik 6. dersine. Herkeslere selamlar, ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda tıkırında gidiyordur. Kareköklü ifadelerde işlemlerle karşındayım bu sefer. Kareköklü ifadelere bir giriş yapmıştık 5. dersimizde. Şimdi 6. dersimizde esas aslında önemli kısmına geldik. İşlemler böyle toplama, çıkarma, çarpma, bölme nasıl yapılır? Bunları sana bir bir böyle çok güzelinden anlatacağım, tamam mı? Çok bombastik bir temel atacağız. Hatta üstüne çıkıp bir de LGS sorusu çözeceğiz. Tamamen çıkmış LGS amcalar sormuşlar, bir benzeri de ben sana burada vereceğim ve güzel de bir aslında birleştirme yapacağız. İşte bu konuları şimdi yazın görüyorsun. Şey zannetmeni istemiyorum yani. Bu da çok basit işliyoruz. Çok temel işliyoruz. Ben bunlarla nasıl LGS sorusu çözeyim, yeni nesil soru çözeyim gibi düşünme sakın. Bu bilgilerle, sadece bugün anlattığım bilgilerle LGS sorusunu çözebilir hale geleceksiniz. Hiç merak etmeyin. Bu arada biliyorsun kampta kullandığımız kitap, daha doğrusu ödevlendirdiğimiz kitap şu kardeşimiz. Bir de bunun EFSO'su var. Bugün ödevimiz ne olacak hemen sana onu söyleyeyim. Hemen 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 söyleyeyim. Aslında karekökleri bitirin diyeceğim. Nereye kadar biliyor musun? Test 24'e kadar çözebilir hale geleceksiniz bu dersten sonra. Hadi bakalım, aldım sizi şöyle ders ekranıma. Bu arada aboneler olundu mu? Bak abone ol ki gelecek yıl boyunca gelecek tüm dersleri anında yakala, kaçırmadan takip et. Önemli bilgilendirmeler, haberler vesaire, bunları da seninle paylaşıyorum biliyorsun. Onun dışında da tabii ki de bizlere de destek olmuş olursunuz. Tamam, hadi bakalım ilk sayfamız gelsin ve başlayalım. Şimdi çarpmayla başlayacağım. Diyeceksin ki hocam şöyle bir <laughs> temizleyelim ekranımızı. <laughs> Çarpmayla başlayacağım. Diyeceksin ki toplama çıkarma nerede? Yani neden böyle çarpmayla biz genelde toplama çıkarma gördük? Şöyle ki çarpma ve bölme karekökte çok basit. Çok kolay. Dolayısıyla da yani bodoslama bir işlem olduğu için öncelikle çarpma bölmeyi veriyoruz. Genel sen okulda da işlemeye başladığında merak etme, bunları önce göreceksin. Çarpmadan bahsedelim. Şimdi gençler çarpma şudur. Mesela x kök a, y kök b gibi iki tane kareköklü sayı var. Hocam ben bunları nasıl çarpacağım? Çok basit, şunu sakın unutma. Dışarıdaki ile dışarıdakini çarpıp dışarıya yazıyorsun. Yani köksüzle köksüzü çarpıp köksüz bir halde sonuca yazıyorsun. Köklü ile köklüyü çarpıp da ikisini kökün içine yazıyorsun. Mevzu bu kadar basit. Bak şimdi iyi izle. 2 kök 3 ile 5 kök 2'yi çarpacağım. Köksüzler gelsin öncelikle. 2 kere 5 10 mu? Yapıştır onu. Köklüler gelsin. Kök 3 ile kök 2, 3 kere 2 6 mı? Onu da kökün içine. Cevap bitmiştir. Bu kadar. İşte bu kadar kısa olduğu için ilk başta bunu veriyoruz, tamam mı? Peki diyeceksin ki hocam biri 4 kök 2 tamam ama diğeri sadece kök 5. Burada da her zaman yardımcımız, kurtarıcımız bir sayı var. Bir sayı var. O da kim? 1. Aynen öyle. Bu kök 5 aslında 1 kök 5 gibi düşünebiliriz, tamam mı? Ya da sadece sayı verseydi de yanında kök 1 varmış gibi de düşünebiliriz. Yani bunlar etkisiz. Yani biri istediğin zaman da başın sıkışınca kullanabilirsin. Dolayısıyla şimdi buna göre bir çarpma yapalım.
Köksüzler gelsin. 1 kere 4. 4 yapıştırdın. 5 kere 2 10. Onlar köklüydü. Dolayısıyla kökün içine yazdım. 4 kök 10. Bu kadar. Olur da şöyle bir şey karşına gelirse mesela 2 kök ne diyelim 18. Şimdi 18 biraz büyük bir sayı. Bu cevap doğrudur. Hani öyle bir çarpma işlemi yaptın. Sonucu 2 kök 18 buldun. Doğru. Ama şıklarda olmayabilir. Dolayısıyla hani bana küfür etme diye, ileride sayıp sövme diye, kulağıma çınlatma diye bunu anlatmak zorundayım. Bu kök 18 gençler, yani daha doğrusu kökün içindeki o sayı çıkabilen sayı olabiliyor bazen. Mesela 18 çıkabilir. Kendini tamamen değil ama bir miktarda olsa kurtarabilir. Mesela 18 nasıl çıkar? 2'ye böldün 9, 3'e böldün 3, 3'e böldün 1. Çiftini bulan çıkıyordu. 3 çıktı, 2 kaldı. Yani ben aslında bu kök 18 yerine 3 kök 2 de yazabilirim. Bir de başta köksüzümüz vardı, 2 vardı. Şimdi de köksüz köksüz ne oldu? 6 kök 2 oldu. Bak şu sayıyla şu sayı aynı değeri ifade eder. Bizim için aynısıdır. Unutmayın. Tamam. Yani şıklarda genelde şunu görürsünüz. LGS amcalar da en sade halini isterler. Haberiniz olsun. Dedim ve geçtim. Sor bakalım. Şimdi nasıl bir soru gelir karşımıza? Bakalım. Aşağıda alanının 5'te 1'i fotoğraf için kullanılan, yani şu fotoğraf neymiş? Tüm alanın 1/5'iymiş. Tamam. Kimlik kartı görünümü verilmiş. Fotoğrafın boyutları veriliyor. Fotoğrafın boyutları veriliyor. Hemen gidip yanına yazıyorum o zaman. 3 kök 2 ile 4 kök 3. Hangisi kısa hangisi uzun çok da önemli değil. Yazın geçin. Buna göre kimlik kartının alanı. Şimdi neden yazın geçin? Çünkü sonuç olarak bunun bize neyi lazım? Alanı lazım. Alan. Alanı ne? Çünkü bu fotoğrafın alanı tüm alanın 5'te 1'iymiş. 5'te 1'i unutma. Tamam ben bunu bulurum ya. Nedir? Şöyle hemen gel şurada yapalım. Alan eşittir. Bu ikisini çarpmanız gerekiyor değil mi? Biliyorsun dikdörtgenin alanı iki kenarının çarpımına eşittir. Şimdi sen bunu öğrendin. Çarpmayı biliyorsun. Köksüz köksüz 3 kere 4'ten 12. Köklü köklü 3 kere 2'den 6. Yani 12 kök 6. Şimdi bu fotoğrafın alanı 12 kök 6'ymış, tamam mı? Bana neyi soruyor? Kimlik kartının tamamı kaçtır diye soruyor. Şimdi ben neyi biliyordum? 5'te 1'i. Yani bir alan var. Bunu 5'e böldüğümde 12 kök 6 çıkıyormuş. Tamamı kaçtır? Ne yaparsın? Tabii ki de bunun 5 katını alırsın. Dolayısıyla ben de tabii ki de onu yapacağım. Yani 5 ile çarpacağım. Kimi? 12 kök 6'yı. Şimdi bunun cevabını söyle. Köksüz köksüz 5 kere 12'den 60. Köklü bir tane var zaten. 60 kök 6. Cevap bu kadar. Tamam, bitti. Çok irdelemeye, kasmaya Yani detaycı düşünmeye çok da gerek yok her zaman, haberiniz olsun. Artık LGS biliyorsunuz biraz daha kısa öz sorulara döndü. Yapısı buna döndü. Söylemiş olalım. Geldim bölmeye. Şimdi çarpma ne demiştik? Kuralı yok. Bodoslama. Köklüyle köklü, köksüzle köksüz. Bölmede kural var mı hocam? Yok. Bölmede de yok. Matematikçi de tembel. Sana bunu her videoda anlatıyorum. Kısa yoldan işte böyle bölme mi? Bir amcaya gelmişler sormuşlar. Hocam bölme diye bir kural çıkartıverelim. Sen büyüğümüzsün. Hadi söyle bir şey de olsun bu kural diye soruyorlar. O da diyor ki ya şimdi icat çıkartmayın. Çarpmada neyse bölmede de o olsun diyor, geçiyor. Bu kadar. Sonra çayını kahvesini içmeye devam ediyor. Yani mevzular o dönemlerde böyle gelişiyormuş. <laughs> Dolayısıyla burada da x kök a'yı y kök b'ye böleceğim. Aynı çarpmada olduğu gibi köksüzü köksüzle böl, köklüyü köklüyle böl. O kadar. Tamam. Aynısını yapacağım şimdi örnekte. Mesela köksüz 6, köksüz 2, 6'yı 2'ye böldüm 3. Bitti. Köklü köklü 10'u 5'e böl 2. Onu da kökün içine yazacaksın. Bu kadar. Tamam mı? Köksüz 16'yı 2'ye böldüm 8. 8'i 2'ye böldüm 4. Heh, bu kadar. Şimdi burada tabii şunu söylemek istiyorum. Az önce söylemiştim. Şu sonucu bulduktan sonra bu sonuç doğrudur. Bakın ifade, yani yazılı sınavda 10 puan alırsın. Tamam, buraya hoca gelir 10 puan yazar ama bir üzgün surat koyar. Neden bunu koyar? Çünkü tam puanı verir ama üzüle üzüle verir. Çünkü biz şu kökün içerisini her zaman en sade haliyle isteriz. Burada da kök 4'ü biz oradan kurtarabiliyoruz. Yani köklüleri çok sevmiyoruz. Onları kurtarmaya çalışıyoruz. Yani derdimiz bu konuda hep bu. Konu köklü ifadeler ama sürekli kökten kurtarmaya çalışıyoruz. Bu nasıl bir ne perhiz ne lahana turşusu ya. Neyse. Kök 4 dışarıya çıkar. Hem de cuk diye çıkar. Nasıl çıkar? 2 olarak çıkar. Hiç öyle ıdı vıdı ıdı vıdı yapmaya gerek yok. Dolayısıyla bir de başında 8 var. 8 kere 2 aslında bunun cevabı neymiş? 16'ymış. Bu kadar da değişik bir sonuçta karşı karşıyayız. Devam. Sor bakalım. Şimdi yukarıda bu sefer alanı verilmiş, alanı verilmiş ve bir kenar uzunluğu verilmiş. O da 10 santimetre. Buna göre dikdörtgenin verilmeyen kenar uzunluğu. Şimdi gençler ben dikdörtgenin alanını bulmuşum da bunu nasıl bulmuştur? İki kenarını çarparak değil mi? Tamam. O zaman alanı biliyorum. Bir de bir tane kenarı biliyorum. Diğer kenarı nasıl bulurum? Alanı bildiğim kenara bölerek. Yani şöyle düşünün. Bak sana basitçe anlatayım. Her zaman sen de bu basit sayılarla örneklendirme mantığını uygula sorularda. Mesela bunun alanı 12, tamam mı? Uzun kenar 4 santimetre ise kısa kenar kaçtır? 3 dedin değil mi? Harikasın. Nasıl buldun? Dedin ki hocam bu 12 nasıl elde ederim? İşte 4 ile kaçı çarparsam 3'ü. Ya da 12'yi 4'e böldün 3 çıktı. Burada da aynı şeyi yapacağım. 20 kök 5'i ne yapacağım? 10'a böleceğim ve bu da bana diğer kenarı verecek. 20'yi 10'a böldüm 2. Hocam yukarıda köklü aşağıda köklü yok.
Olsun, o zaman yapacak bir şey yok. Onu yalnız bırakıyoruz. Kök 5 olarak yazıyoruz. Demek ki diğer kenarımızda neymiş? 2 kök 5 santimetreymiş diyebiliriz. Tamam. Bu da bu şekilde bir soruydu dedim, geçtim. Geldim toplama çıkarmaya. Şimdi çarpma bölmenin temel mantığı bu. Kullanacağız ilerleyen sorularda daha. Şimdi sana toplama çıkarma anlatacağım. Burada işte işler kızışıyor. Bu herhalde hani amcaya gidip sormuşlar toplama çıkarma kuralını bulalım. Orada herhalde amca işsizdi. Bulmacasını çözdü, bitirdi. Böyle iş yok, güç yok. Orada biraz düşünmüş. Ya bu toplama çıkarmaya bir kural bulalım. Ne bulalım? Şöyle demiş. Demiş ki toplama çıkarmayı öyle herkes yapamasın. Herkes yapmasın arkadaş. Kök içindeki ifadeler aynıysa toplayıp çıkartabilelim demiş. İcat çıkartmış bize. Olsun diyoruz biz de ve dolayısıyla onu uyguluyoruz. Bu arada şurası toplama işlemi. Hemen örnekten göstereyim. 2 kök 3 artı 5 kök 3. Burada bak nasıl düşünüyorsun biliyor musun? Ben sana bunu yaparsam olmadı. Şu kadar kalalım. Ya büyütmeyeceğim, tamam büyütmeyeceğim, kasma. Evet. <laughs> Şimdi 2 kök 3 ile 5 kök 3 nasıl toplanır? Neden büyütecektim biliyor musun? Çünkü bu kök 3'leri şöyle elma yapacaktım. Diyecektim ki elmamın ne kadar güzel olduğunu fark edin. Şöyle yakından görün isteyecektim. Ki bu ısırılmamış elma. Dikkatinizi çekerim. Ucuz olandan yani. Dolayısıyla da 2 tane elma ile 5 tane elmayı toplayacağız aslında. Bu kadar. İkisi de kök 3 olmak zorunda ya da kök 5 kök 5 olacak ya da kök 8 kök, yani kök içleri aynı olmak zorunda. Burada 2 tane elma var. Burada 5 tane var. Topla. Nedir? 7 tane elma yapar değil mi? Üf, elmaya bak be. Elmanın da kök 3 olduğunu biliyoruz. Oğlum o zaman bizim cevabımız 7 kök 3'müş. Çıkarması farklı mı hocam? Değil. Çıkarmada da yine sen ısırılmamış elmalarını şöyle çizebilirsin. Benden daha güzel çizdiğine eminim. Burada 7 tane var. Ha, zurnanın zart dediği yere geldim. Burada kaç tane var? Başında hiçbir şey yok hocam. Ya Melih Hoca sana ne demişti? Hiçbir şey yoksa bir tane kurtarıcı sayımız var ya. Bir tane, bir tane. Kim o? 1. Tabii ki de 1. Şuraya 1'i yapıştırıyorsun. Dolayısıyla 7'den bu sefer 1'i çıkartacağız. Çıkarma işlemi var çünkü. 7'den 1 çıktı. 6. 6 tane elma. Şimdi bana yine elma çizdirtmeyin. Elmanın kök 13 olduğunu biliyoruz. Tamam. 6 kök 13. Sana peki bu şekilde basit yedirirler mi bu soruyu? Bu elmaları yedirirler mi böyle kolay? Yedirmezler. Bak aşağıda görüyorsun. Bombastik bir soru var. Şimdi diyeceksin ki hocam burada hiçbir tane kökün içi aynı değil. Ne yapacağız? Şimdi sana burada iki şey anlatacağım. Çok güzel iki tane örneğim var. Birincisi, kök içleri aynı değilse sen yapacaksın, aynılaştıracaksın. Aynılaştırmaya yönelik çalışacaksın ya da en azından böyle söyleyelim. Mesela kök 12. Yani bu kök 12'yi en sade haline gel. Yani çıkart, kökten kurtar. Kurtar. Nasıl kurtaracağız? 12'ye çakacağız şöyle çizgimizi. Algoritmamızı yapacağız.
Şöyle bir güzel algoritmamı yaptım. 2'yi kurtarabildim. 2 kök 3 oldu. Aa, sürpriz mi? Şaşırdık mı? Hayır. Neden? Çünkü yanında da bir tane kök 3'lü bir ifade var. 4 kök 3. Ben bunları mis gibi işleme sokarım. Eksi diyorum. 125'i de şöylemesine bir güzel yapalım. Bu 5'e bölünür sadece ya. Gıcık. Gıcık değil gerçi de 5'e bölünüyor sonuçta değil mi? Niye gıcık diyorsun? Şöyle bir tane 5'i kurtarabildim. Diğerini kurtaramadık. Yapacak bir şey yok. Allah affetsin diyor. <laughs> Geçiyoruz. Şimdi 2 kök 3 ile 4 kök 3 topla 5 kök 5'i çıkar diyor. Şimdi gençler çok dikkatli dinleyin. Ben şu iki arkadaşı işleme sokabilirim. Çünkü bunlar kök içleri aynı. Kök üçlü giller. Kök üç gillerden. Akraba aynı hepsi. Fakat bu kök 5'i işleme sokabileceğim herhangi bir akraboşu yok. Yok, öyle bir akrabamız yok. Kök 5'li başka bir ifade yok. O yüzden ne yapıyorsunuz biliyor musun? Yapabildiğin işlemi yapıyorsun. Yani şu kök 3'ler bir araya gelir mi? Evet. 2 tane burada, 4 tane burada topladım. 6 tane kök 3 derim. Diğerinin yapacak bir şeyimiz yok. Kimsesi olmadığı için aynen yazarım. İşlemde burada kalır. Tamam mı? Her çıkarma ya da toplama işleminin sonucunu böyle cukkadana kök 8, 6 kök 13, 7 kök 3 gibi bir cevapla sonlandırmak zorunda değilsiniz. Tamam mı? Bunun da cevabı bu kadar ya. Bu. Bitti. Ah, 6 kök 3 eksik 5 kök 5. Bu kadar. Bu işlem yapılamaz. İlerletilemez. Burada kalır. Çünkü niye ilerletemiyoruz hocam? Oğlum çocuğum yavrum. Kök içleri aynı değil. Kök içleri aynı değilken toplama çıkarma işlemi yapılmaz. Net. Net bilgi yayın. Tamam. Dolayısıyla da şıklarda bunu görürsünüz. Üzülmeyin, kendinizi yıpratmayın. Dedim ve geçtim. Sor bakalım hocam. Şimdi şekildeki gibi kenar uzunlukları verilen dikdörtgen şeklindeki bahçenin etrafına iki sıra tel çekilecek. Kaç metre tel gerekir? Gördüğün gibi yine şıklara üşenmişim. Bunları sen biliyorsun artık, tamam. A, B, C, D. Şimdi ne yapacağız? Çevresini bulmam lazım. Peki çevresini nasıl bulurum? Öncelikle şöyle bir bakıyorum. Şu arkadaşımız kök 10, bu arkadaşımız kök 15 fakat kontrollerimizi sağladığımızda bu kök 10'un aslında ne olduğunu, yanlış yazıldığını görüyoruz. Orası kök 60 olacak, tamam. Şurası kök 60 olarak yapalım ki şıklara uygun bir cevap bulalım. Şimdi kök 60 kök 15. Doğrusu bu ha. Karıştırmayın şimdi. Şimdi dolayısıyla bunu bu şekilde nasıl çözeriz? Çevreyi bulmam lazım çünkü etrafına çekiliyor, tel çekiliyor. O zaman çevre lazım bana. Peki çevreyi nasıl bulacağız hocam? Çevre nasıl bulunur? Kısa ile uzun toplayıp 2 ile çarpacağız. O zaman 2 çarpı diyorum. Şöyle çevre eşittir 2 çarpı kök 60 ile kök 15'in toplamına. Haydi buyur bakalım. Kök 60 ile kök 15 toplanır mı? Şimdi diyeceksin ki hocam kök içleri aynı değil, toplanmaz. Hayır hayır dur. Onu diyebilmen için önce bir çalışman lazım. Hani derler ya, önce sen çalış çabala ondan sonra tevekkül et. Onun gibi düşün. <laughs> Dolayısıyla önce kök 60'ı bir kurtarmaya çalışacaksın. Öyle hemen kaçmayın canım siz de her şeyden. Tamam mı? Dolayısıyla 60'ı şöyle bir ayıklamaya çalışayım. 2'ye böldüm 30. 2'ye böldüm 15. Hop.
3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. 2'yi kurtarabildim ben buradan. Ve içerisinde kimler kaldı? 3, 5 kaldı. Yani kök 15 kaldı. Bak gördün mü işte? Kök içlerini aynılaştırabildim. Bu kök 15 bir tane tabii ki de. 2 tane burada, bir tane burada. 3 tane kök 15 yaptı. Bir de bunları 2 ile çarpacaktık, unutmayın. Dolayısıyla ne oldu? 6 kök 15 oldu. Ne? Santimetre, metreymiş. 6 kök 15 nedir bu? Yazalım. Çevre. Ben bir tane çevreyi buldum. 6 kök 15'miş. Bana neyi soruyor? 2 sıra telci. Hemen bak Bursa'ya atlamayın. Sazan avlamak için konulmuş bir şık bu. Değil 6 kök 15. Bunu bir de 2 ile çarpacaksınız. Dolayısıyla tabii ki de şöyle çarpmayalım. Şimdi kafanızı karıştırmayalım hadi. 2 ile nasıl çarpacaksın 6 kök 15'i? Yeni öğrendin daha. Daha yeni öğrendin. Taze sıcacık bilgi. Köksüzle köksüzü çarpacaksın. 6 kere 2 12. Dolayısıyla kök 15'i de yapıştırdım mı 12 kök 15'i işaretler kaçar gidersin. Tamam. Bir tane daha sor bakalım hocam. Başka nasıl gelir buradan soru? Şimdi çevresi kök 162 santim olan üçgenin kenar uzunluklarından ikisini vermişiz. Üçüncüyü soruyoruz. Üçgenin çevresini biliyoruz. İki tane de kenarı biliyoruz. Tamam. Şimdi bakın. Çevre dediğimiz şey aslında neye eşittir? Tüm kenarların toplamına haliyle, değil mi? Çok basit bir kural. Kök 8'in, kök 18'in ve o gizemli sayının üçünün toplamı bana kök 162'yi verecek. Böyle bakarak tabii ki de çözemeyiz. Çünkü bu sayıların hepsini bir şekilde kurtarabiliyoruz gençler. Hemen başlıyorum 2 ile böldüm 81. Ya bakın sana bir şey daha öğreteceğim. Yine üşendim, uzun uzun yapmayacağım. 81'i bir sayının hani bir önceki dersten ezberleyin dedim ya. Tam karesi olduğunu biliyor musun sen? Neyin karesi? 9'un. Hemen burada bir illegal yöntem olarak devam edebilirsin. 81'i 9'a böldüm 9, 9'a böldüm 1. Hop 9 çıktı diyebiliriz. Tamam, buna hakkımız var. Dolayısıyla da şu an ben de öyle yapacağım. Şu arkadaşın 9 kök 2 olduğunu yazacağım. Şimdi kök 8'e bakıyorum. 8 de kurtulur. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. 2 çıktı, 2 kaldı. O zaman buna da ne diyorum? Sen de kardeş 2 çıktı, 2 içeride kaldı diyorum. Artı kök 18 için de yine aynı şeyi yapacağım. 18'i şöyle mesela 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. 3 kök 2 olarak da bunu kurtardık. Gizemli sayımızı şu anlık bilmiyoruz ama buluruz. Neden? Çünkü bak burada 2 tane kök 2, burada 3 tane kök 2 var. Bunları toplarsam 5 tane kök 2 yapar. 5 tane kök 2 ile neyi toplarsam 9 tane kök 2 olur? 4 tane kök 2 lazım değil mi? Dolayısıyla bu kardeşimizin de 4 kök 2 olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Dedim ve geçiyorum LGS sorusuna. LGS amcalar 2022'de sormuşlar. Ne sormuşlar bakalım. Çevresinin uzunluğu kök 800 olan dikdörtgen şeklinde kağıt. Yukarıdaki gibi dikdörtgen ve kare şeklinde iki parçaya ayrılıyor. Bak çevresi dediğin şurası.
Bunun çevresi kök 800'müş ve diyor ki bir tane kare bir tane dikdörtgen olarak ikiye ayırdık diyor. Yetmemiş, bir de sana bir güzellik daha yapmış. Karenin diyor bir parçasının bir kenarının uzunluğu kök 8 diyor. Yani şu kareye de diyor kök 8'i yapıştırabilirsin diyor. Sonrası sana kaldı diyor. Yani diğer her şeyi bul. Tamam, buluruz. Şurası kök 8. Burası da kök 8. Burası da kök 8 haliyle. Şimdi burası kök 8 ise bunun karşısı da durur mu? Hani bana hani bana der. O da kök 8 olur. Tamam. Şimdi geldim kök 800'e. Ben bunu bir ayıklayayım. Ben burada bir işlem yapamam. 800 nedir necidir bir görelim bakalım. 2'ye böldüm 400. 400'ü de hemen biliyorum 20'nin karesi. Dolayısıyla 20 20 bitirdim. 20 çıktı, 2 kaldı. Gençler o zaman bunun çevresi 20 tane kök 2'den ibaretmiş. Bak şimdi bak. Çok dikkat. Kök 8'i de bulalım. Şu kısa kenar olarak verilen. Kök 8'i de kök 8 diye tabii algoritmayı alamayız. Sadece 8 diye alacağız. 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. 2 çıktı, 2 kaldı. Yani bu kardeşimiz de 2 kök 2. O 2 kök 2 ise karşısı da hani bana hani bana o da 2 kök 2. Bak şimdi beni çok dikkatli izle. Çok dikkatli dinle. Tamam. Bütün duyularınla 8-10 tane duyunu birden aç. Sağ tarafta 2 kök 2. Yani şu kısa kenar 2 kök 2. Karşısı da 2 kök 2 etti mi sana 4 kök 2? Çevre neydi? Tüm çevre hepsi 20 tane kök 2 idi. 4 tane kök 2'yi çıkarırsak ne kalır? 16 tane kök 2 kalır. 16 tane kök 2'yi ne yapacağız? Alttaki ile üstteki paylaşacak. Paylaştır 8 kök 2. Yani şu alttakinin tamamı şurası bak. Şunun tamamı 8 kök 2. Tamam. Ama ben biliyorum şu arkadaşımız 2 kök 2. 8 tanenin ikisini buraya verirsem 6'sı da buraya kalır. 6 kök 2'ymiş. Tamam. Şimdi neyi soruyorsun sen bana? Dikdörtgen şeklindeki parçanın alanını soruyorsun. Yani şurayı soruyor bak. Şunun alanını soruyor. Alan nedir? İki kenarın çarpımı. Ben biliyorum ki şu kenarımız, kısa kenarımız 2 kök 2. Uzun kenarımız 6 kök 2. O zaman alan eşittir 2 kök 2 çarpı 6 kök 2'den köksüzle köksüzü çarptın 12. Kök 2 ile kök 2'yi çarptın kök 4. Tabii bunların hepsi silinecek. Niye ben o kalemle yazdım? Oğlum niye hatırlatmıyorsunuz ya? Öyle izliyorsunuz ha. 12 kök 4 tamam. Şimdi 12 kök 4'ün kök 4'ü bizi sarmadı. Çünkü şıklarda köklü bir cevap bile yok. Ama biz az önce bunu öğrenmiştik zaten. Kök 4'ü aslında dışarıya 2 diye atabiliyorduk. 12 ile de 2'yi çarptın 24. Vurdun Bursa'ya yapıştırdın cevabı. LGS amcaların sorduğu bu soruyu da bir güzel tokatladın. İşte bu kadar ya. Ne oldu şimdi, bu kasmaya gerek var mıymış yani? Detaycı düşünmeye, detaya inmeye gerek var mıymış? Yok. Gördüğün gibi sadece şu öğrendiğin temel düzeydeki bilgilerle dahi LGS sorusunu tokatlayabiliyorsun. Dedim ve ne yapıyorum? Tabii ki de geçiyorum ondalık ifadelerin kareköklerine. Şimdi Son parça gibi düşünebilirsin. Bu konunun son parçası. Zor değil. Zaten ekstra bir konu da değil. Gençler karekökün içinde ondalık ifade görebiliriz. Ve bunu gördüğünde de şaşırmayacaksın. Tamam mı? Böyle ışık görmüş tavşan gibi bakmayın. Ne yapacaksın? Şunu yapacaksın. Önce kesir olarak yazıyorsunuz. Yani pay ve payda şeklinde yazıyorsunuz. Ondan sonra pay paydayı ayrı ayrı kökten çıkarabilirsiniz. Yani bak şimdi kökün içinde 0,36 var. Ben bilmem 0,36. O arkadaş aslında 36 bölü 100'dür. Ben bu kardeşimizi çok rahat dışarı çıkarırım. Nasıl? Ayrı ayrı. Üstteki arkadaş 36 dışarıya 6 diye çıkar. Biliyorum çünkü tam kare. Alttaki arkadaş da 10 diye çıkar. Bu sayı aslında 6 kök 10'muş. Bu kadar. Diğerine bakalım. Kök içerisinde bu sayıyı nasıl yazarım? 144 bölü 100 diye yazarım. Ben biliyorum ki 144 12'nin karesi. Çıktı dışarıya 12. 100 10'un karesi çıktı dışarıya 10. Cevap 12 bölü 10. Bu kadar. Tamam, istiyorsan sadeleştir. Daha da sade halini yazabilirsiniz. Yani ondalık ifadelerin karekökü diye böyle ekstra bir konu başlığı falan yok. Temel mantıkla ilerliyor. Temel kökten çıkarma işlemi yapıyoruz aslında. Bu kadar. Geldim son konu başlığıma. O da neydir? Neydir? Gerçek sayılar. Şimdi bunun işte detayına çok inmeyeceğim. Çünkü biraz sözel bir konu. Şöyle ki siz şimdi bakın bugüne kadar öğrendiğiniz sayılar neydi? Rasyonel sayılardı. Rasyonel sayıların ne olduğunu biliyorsun işte kesir halinde yazılan. A bölü B şeklinde yazılabilen tüm sayılar. Neydi bunlar? İşte mesela 3, eksi 2, ne bileyim 1 bölü 7, eksi 8 bölü 9 falan. Böyle bir sürü. Sıfırı bile buna sayabiliriz. 0 bölü 1 diye yazılabilir çünkü sonuçta. Bunların da altına 1 gelebilir. Dolayısıyla rasyonel diyebiliriz biz onlara. Ama A bölü B şeklinde yazamadığımız sayılara da ne diyoruz? İrrasyonel sayı diyoruz. Yani aslında kareköklü sayılar irrasyoneldir. Ya da şöyle düzelteyim. Dışarı çıkamayan kareköklü sayılar irrasyoneldir. Mesela kök 2. Hadi çıkart bakayım. Çıkarabilir misin? Hayır. Mesela kök 18. Hadi çıkart bakayım. Hocam biraz çıkar. Hayır. Tam çıkıyorsa. Tam çıkıyor mu? Çıkmıyor. Kök 18 tam olarak bir şeyin karesi değil. O yüzden kurtaramıyorum kökten. Kökten kurtaramıyorsan irrasyonel diyeceksin. Nokta. Tamam. Dolayısıyla bunlar irrasyoneldir. Pi sayısını da özel olarak buraya alırız. Şimdi diyeceksin ki hocam pi'de kök yok. Köklü bir sayı değil bu. Ama düzensiz ve sonsuza kadar gittiği için onu da irrasyonel olarak kabul ediyoruz. Haberiniz olsun, unutmayın. Peki şimdi rasyoneli bugüne kadar gördüğün tüm sayılar olarak düşün. İrrasyoneli bu sene yeni öğrendin. Ben anlattım ve öğrendin. İrrasyonel neymiş? Köklü sayılarmış. Kökten kurtulamayanlar. Diyeceksin ki hocam kurtuluyorsa o zaman rasyonel olur. Mesela kök 4 sayısı rasyoneldir. Çünkü dışarıya bunun 2 olarak çıktığını biliriz. Kök 4 rasyonel olur o yüzden. Şimdi irrasyonel o zaman neymiş? Kurtulamayan köklü sayılar ve ekstradan pi de burada çok çıkar. Bilin. Şimdi işte Artık öğrendiğiniz tüm sayılara rasyonel sayılar demeyeceksin. Çünkü irrasyonel sayıları da öğrendin. Artık işte bu rasyonelle irrasyonelin tamamına gerçek sayılar diyeceğiz. Tamam mı? Artık biri geldi sana sordu. Çocuğum bugüne kadar böyle bir şey sormaz gerçi de. Bugüne kadar öğrendiğin tüm sayılar nedir derse, tüm sayıların kümesi nedir? Sen de diyeceksin ki gerçek sayılar. Bitti. Şimdi bana paramı verin <laughs> diye böyle hani yolda çeviriyorlar, soruyorlar ya. İnanılmaz soru, bilmem ne bilgisi falan gibi. Dolayısıyla oradan cevabı bu şekilde yapıştırıp paranızı kapabilirsiniz. Dedim ve bitirdim. Şimdi sevgili gençler, ödevlerinizi yapmayı unutmayınız. Kareköklü ifadeleri noktaladım. Soru kampımıza mutlaka katılın. 3 Temmuz haftasında, yani Temmuz'un ilk haftasında yapacağız. O kampta da böyle bombastik yeni nesil soruları çözmeye devam edeceğiz. Hepinizi bekliyorum. Randevulaşalım, <laughs> tamam mı? Başkasına söz vermeyin. Sizleri orada görmek istiyorum. Dedim ve bitirdim. O zaman bir sonraki derste yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşçakalın.